Herkese merhabalar. Sayı problemlerinde harika ilerliyoruz. Devam edelim. Testlere geçelim öyleyse. Bir ipin bir ucundan x santim kesilince orta noktası on dört santim yer değiştiriyor. Ama bu ipin kesilmeden önceki uzunluğu beş x santim olarak verilmiş. Dolayısıyla ben öncelikle şurayı beş x olarak yazayım. beş x santim. beş x santimde orta nokta nedir? Yani G bir nedir? Bizim için iki buçuk x santimdir değil mi? Ben eğer x santimini kesersem ne kalır? dört x santim kalır. dört x'in orta noktası ne? G ikiye bakıyorum. iki x santim. Bu yer değiştirme bir bölü iki x yer değiştirmiş. O da on dört ise x eşittir yirmi sekiz santim olarak bulunur. Buna göre kesildikten sonraki uzunluğu kaç santimdir diyor. dört x santimdi ya. O zaman yirmi sekiz çarpı dörtten sekiz kere dört otuz iki, dört kere iki sekiz. Hemen üçe ekliyorum. on bir, yüz on iki çıktı cevap B seçeneği. Ağırlık merkezi değiştirme soruları sık sık sorulan soru tarzlarından biri işin açıkçası. Bu yüzden bilmemizde fayda var. İşin mantığını kavramız, kavradığımızda Ö S Y M'nin sorabileceği soru tarzlarına da hakim olmuş olacağız. Bu soruya old school bir soru tarzı diyebiliriz rahatlıkla. Peki geldik bir sonraki soruya. Bir yelkenli salın boyu altı x artı sekiz metredir. Bu salın tam ortasında bir yelken direği birleştirilmiş ve yerleştirilmiş ve mühendisler bu salı daha küçük bir modelle üretmeye karar vermişler. Yeni sal yalnızca ön kısmından iki x eksi dört metre kısaltılarak üretilmiştir. Benim toplam boyum altı x artı sekizdi. Ön taraftan şöyle iki x eksi dört kesersem altı x artı sekizden iki x eksi dördü çıkartacağım. Bu cebirsel ifadeyi, matematiksel ifadeyi yazmakta fayda var. Çünkü diğer türlü bir kısmınız yanlış yaptı ve yanlış yaptığı için şu an bu videoyu izliyor. Bakın buradaki eksi var ya, içeriye dağıtılacak. Sen bu içeriye dağıtırken eksi dördü artı yapmayı unuttuğun için bu videoyu izliyorsun bazılarınız. altı x artı sekiz eksi iki x artı dört diye olacak ve buradan da altı x'ten iki x çıkarsa dört x, sekiz artı dörtten de on iki olarak kalır. Yani şuradaki mesafe şu an dört x artı on iki. Güzel. Bu hatayı yapmadıysak devam edelim şimdi. Bir defa şu uzunluğu, şuradaki mesafeyi söyleyelim. altı x artı sekizin yarısı değil mi? Tam orta noktaya koymuşlar. üç x artı dört. Burada da üç x artı dört var. Şu, belki bir yerde şuranın yeni e, uzunluğunu x cinsinden bulmamız gerekebilir. Birazdan bakacağım.
Bu durumda yelken direği yeni salın orta noktasına göre beş metre sağda kalmıştır. Yeni salın orta noktasına bakalım. dört x artı on iki bölü ikiden iki x artı altı. Yeni salın orta noktası şöyle iki x artı altı ve şurası ne? beş metre. Ee, o zaman hemen bu aynı zamanda yelken direği hiç kıpırdamadığı için bu mesafe yani iki x artı altı artı beş metre aynı zamanda az önceki bulduğumuz üç x artı dörde eşittir. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak iki x karşıya geçti. X, dördü de buraya alalım. altıdan çıkartalım iki, beş ile toplayalım yedi. X eşittir yedi metre demekmiş. Küçük salın boyu kaç metredir? Ne bulmuştuk az önce? dört x artı on iki. O zaman dört çarpı yedi artı on ikiden yedi kere dört yirmi sekiz artı on iki otuz kırk yapar. Cevap Denizli olur. Hiçbir şekilde old school bir soru tarzı değil. Çok güzel bir soru. Bence orijinal, yaratıcı soru diyebiliriz bu soruya. Nasıl olsa ben yazdım. Tabii ki orijinal sorudur diyoruz. Peki. Şimdi devam edelim Ba- yeni bir soru tarzına. Silindir biçimindeki iki kapta büyük kabın taban yarıçapı iki x artı üç. Tamam, buraya yazalım. iki x artı üç. Küçük kabın taban yarıçapı x artı ikidir. Şu yarıçap ama. Yarıçap çapın yarısı tabii ki. İki kap arasındaki taban yarıçapı farkı yedidir. Tamam. iki x artı üç eksi x eksi iki eşittir yedi. X artı bir eşittir yediden x eşittir altı. Güzel. Buna göre büyük kabın çapı kaçtır? Nasıl yani? X tamam, çok kolay oldu. Yani bu kadar kolay bir nasıl yani sorusu oradan geliyor. Neyse, yarıçapı yazalım yerine o zaman. iki çarpı altı artı üç. altı kere iki on iki. Oradan on beş. on beş, on beş daha ikisinin toplamı otuz yapar. Cevap B seçeneği. Hatırlıyorum bu soruyu yap-, yazdığımı ama bu soruyu başka bir şeyde biraz dönüşmüş. O yüzden bu soruya biz old school bile demeyeceğim ya. Nötr bir soru tarzı. Nötrüm bu soruya karşı. Bu kadar kolay soru sorulur mu arkadaş diyebiliriz. Ama illaki içinizde bu sorudan da bir şeyler öğrenen insanlar olacaktır. Böyle sorulara da ihtiyacımız var. Peki, şimdi geldik tablo soru tarzına. Bakın, tablolu soru tarzlarını çözme becerisi oldukça önemli. Hatta bir adım ötesinde siz tablo oluşturma becerisine de ihtiyacınız duyacaksınız. Daha e, zor problemleri tablo oluşturacaksınız ki tablolu çözebilirsiniz soruyu. Tablolu çözebilme becerisine sahip olacaksınız ki zaten sorularda tablo oluşturabilirsiniz. Yüzüklerin Efendisi'ndeki bir tane söz vardı. Belki koyarım buraya. Onun gibi oldu.
İçinizden yarısını arzuladığımın yarısı kadar tanımıyorum. Yarınızdan azını da hak ettiğinin yarısı kadar sevebiliyorum.
Bu ifadeyi bir analiz edin bakalım. Eğer bunu analiz ederseniz az önce kurduğum soruyu da cümleyi de anlamışsınız demektir. Tekrar döndük sorumuza. Şimdi bir müzede yetişkin bileti doksan T L, yazalım buraya doksan T L diye. Öğrenci bileti ise elli T L'dir. A Turizm ve B Turizm'in adlı iki firma e, gruplar için bu müzeden toplu bilet satın almıştır. Ve bunlar da burada verilmiş tabloda. A Turizm A artı iki tane yetişkin bileti almış. Hemen doksanı şöyle parantez içine dağıtalım. doksan A artı dokuz kere iki yüz seksen lira. E, ve yetişkin bileti alan B Turizm doksan A lira para ödemiş. E, A Turizm öğrenci biletine elli çarpı ikiden yüz A lira para ödemiş. Öğrenci biletine B Turizm ise elli çarpı A artı elliden elli A artı elli lira para ödemiş. Bunları taraf tarafa toplayacağım ve A ve B Turizm'in ne kadar para harcadığına bakacağım. Ne yapıyorum? doksan A, yüz A daha yüz doksan A artı yüz seksen. Ee, diğerini toplayalım şimdi. doksan A, yüz elli A daha yüz kırk A artı elli. Şimdi hangisinin çok olduğu belli. Soldaki daha çok değil mi? Şimdi bunları bundan çıkartalım öyleyse. Ee, yüz doksandan yüz kırk, yüz doksan A'dan yüz kırk A'yı çıkartacağım. elli A görünüyor. Güzel. Eksi yüz seksenden de elliyi çıkartacağım. yüz otuz. Bu neye eşitmiş? dört yüz otuza. yüz otuzu karşıya atacağım şimdi. Eksi mi? Hayır, artı yüz otuz. yüz seksenden elli çıkardım çünkü. Şimdi yüz otuzu karşıya atacağım ama e, eksi olarak geçecek. beş A eşittir dört yüz otuzdan yüz otuz çıkarsa üç yüz kalır. Ee, burası elli A pardon. Sıfırlar gitti. beşe böldüm bir, beşe böldüm altı. A eşittir altıdır. Peki o zaman A altı ise A Turizm kaç tane yetişkin bileti aldığını sormuş. altı artı ikiden sekiz olarak çıkar. Cevap C seçeneği. Güzel bir soru tarzı. Öğretici bir soru tarzı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden öğretici soru damgasını yapıştırırız bu soru tarzına. Dikkat etmek lazım. Bir sporcu beş gün boyunca mekik egzersizi yapmış. Aşağıdaki tabloda bu sporcunun her gün yaptığı tekrar sayıları verilmiştir. Tamam, bu sporcu her gün bir önceki güne daha fazla tekrar yapmış. Yani A sayısının şu değere sahip olduğunu söyleyebiliriz. A seksen birden küçük ve altmış sekizden ise büyüktür. O zaman mesela en az altmış dokuz değerini alabilir. En fazla da seksen değerini alabilir. Yine B için bakalım. B de şurada yer var mı? Yok gibi. Ee, B de seksen, şuraya da B'yi ekleyelim. Yani seksen birden büyük bir değer olmak zorunda. Ama onun üst sınırı yok şu an için gördüğümüz kadarıyla. Şimdi bu değerlere göre Bir tane A için bir en küçük değer, bir de en büyük değer almamız lazım. Şunlar belli zaten. Bunları toplayalım. on birin biri elde var bir. altı, altı, on iki, bir de elde on üç. Şurası yüz otuz bir yapıyor. Kontrol edelim. on bir, on iki, on üç. Evet. Şimdi e, A'nın alabileceği en küçük değeri az önce altmış dokuz olarak vermiştik. En yüksek değeri ise seksen olarak vermiştik. Burada seksen bir var. Şimdi bunları hem altmış dokuza göre hem seksen bire göre toplayıp yeni iki tane toplam bulalım. Ondan sonra da e, B sayısının alabileceği değerlere bakalım. Toplayalım şimdi. altmış dokuzla gidiyorum. Şunların son basamaklarını alalım. dokuz, on, on birin biri elde var bir. E, sekiz, altı, dokuz olsun. on beş, on sekizin sekizi elde var bir. bir, bir de elde iki. iki yüz seksen bir oldu. Kontrol edelim. dokuz, bir daha on. Bir de elde on bir elde var bir. dokuz, bir daha sekiz, bir daha dokuz. dokuz, altı daha on beş. on beş, üç daha on sekiz. Bir de elde bir, iki, iki yüz seksen bir. Tamam. Şimdi bir de şu tarafta toplayalım bunları şöyle. bir, bir daha iki. Son basamakları aldım. İkinci basamaktayım. sekiz, on bir, bir sekiz daha on dokuzun dokuzu elde var bir. iki yüz doksan iki. Toplam dört yüz mekik çekmişti. O zaman dört yüzden çıkartacağız her ikisini de şöyle. Ee, sıfırdan bir çıkarsa dokuz, dokuzdan sekiz çıkarsa bir, üçten iki çıkarsa bir. Burada sıfırdan iki çıkarsa, yani ondan çıkacak daha doğrusu sekiz, dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır, üçten iki çıkarsa bir. yüz on dokuz veya yüz sekiz olabilir. Bu ikisini toplayalım şimdi. dokuz, sekiz, on yedinin yedisi elde var bir. iki, iki yüz yirmi yedi cevap E seçeneği. Çok zor bir soru değil, kolay bir soru ama yine de ben bu sorunun öğretici bir soru olduğunu düşünüyorum. Sınırları görmek vesaire, toplama, çıkarma gibi şeyler var. Bu sorunun tarzına ben old school bir soru tarzı diyebilirim bence. Ee, ama tabii öğretici de bir soru tarzı. Çok da fazla zor bir soru değil. Bakın toplama çıkartmayla falan yapılabilen bir soru tarzı. Hadi bir sonraki soruya geçelim. Bir şehirdeki bisiklet paylaşım sisteminde bisikletlerin bir kısmı iki saatliğine, bir kısmı ise üç saatliğine kiralanmaktadır. Kiralamalar saat başlarında yapılmakta ve süresiz olan bisiklet tam saatinde istasyona geri gelmektedir. Yani saat başında kiraladıysam saat başında getireceksin demektir. Burada diyor ki her saat başında aynı sayıda iki saatlik ve aynı sayıda üç saatlik kiralamalar yapılmış. Mesela saat sekizde on beş kiralama yapıldıysa A tane iki saatlik ve B tane üç saatlik yapılsın. Aynı şey dokuz için de geçerli. A B, on için de A B, on bir için de A B olarak geçerli. Buna göre on birde istasyona kaç bisiklet getirilmesi gerekir? Şimdi bakın şuradaki A saat sekiz boyunca kirada, dokuz saat boyunca kirada, saat onda bir daha ne yapacak? Gelecek. Yani şuradaki A Şuraya geldi saat ona. Peki e, B ne yapacak? Şuradaki B bir, iki bundan bir saat sonra şuraya gelecek. Yani B de buraya geldi. Diğerine bakalım. Bir tane daha A'mız var. Burada bu A da aynı şekilde bu dokuz boyunca kirada, on boyunca kirada, on birde gelecek. on birde gelsin A, B. Başka gelecek var mı bakıyorum. B gelmez, bu A gelmez, o B gelmez. Evet, şimdi mesela saat on birde A ve B aynı anda gelmiş oluyor. A artı B'yi nasıl tanımlamıştık biz? on beş tane bisiklet vardı. A tanesi iki, B tanesi üçtü ve bunun A artı B'nin on beş olduğunu biliyorum. O zaman on birde geri gelen bisiklet sayısının on beş olması lazım. Cevap A seçeneği diyoruz. Soru çok zor değil arkadaşlar. Ee, old school bir soru tarzı olarak tanımlayabiliriz bunu da. O zaman old school dedik bu soruya da. Hadi geçelim. Bir butik pastanede üretilen çikolatalar premium, klasik ve ekonomik olmak üzere üç kaliteye ayrılmıştır. Her kaliteden eşit sayıda çikolata üretilmiştir. Pastane her kalite çikolatayı yalnızca kendine özgü kutularla paketleyip satışa sunmuştur. Paket bilgilerini vermiş. Premium çikolatamız da sekiz tane çikolata var. Şimdi burada ürettiği çikolataları kategoriye ayırmış. Hepsinde eşit sayıda üretilmiş ya, bunların kaç tane olduğunu bilmiyorum galiba. Ee, hem sekizin hem on ikinin hem yirminin bir katını bulmam lazım. sekiz, on iki, yirminin katını bulmak için ben ekok bulurum. Ekok nasıl bulunur hocam diye bilmiyorsanız akıl yürütme üzerinden de bulabilirsiniz. ikiye böldüm. dört, altı, on. ikiye böldüm. iki, üç, beş. ikiye böldüm. bir, üç, beş. üçe böldüm ve beşe böldüm. bir, bir gitti. Şunlar e, iki kere iki dört, beş kere iki on, dört kere üç on iki, on iki çarpı on yüz yirmi olarak söyleyebiliriz burayı. Peki yüz yirmi tane, e, yüz yirmi x tane olduğunu düşünelim bunun. Bunun da yüz yirmi x olduğunu düşünelim. Bunun da yüz yirmi x olduğunu düşünelim. Peki şimdi yüz yirmiyi sekize böleceğiz. dörde böldüm otuz, otuzu da ikiye böldüm on beş. Demek ki on beş paket ya da on beş x paket benim e, premiumum var. Klasiğe bakalım. on ikiye böldüm on x paket klasiğim var. Ekonomiye bakalım. yirmiye böldüğüm zaman e, altı kalıyor değil mi? altı x paket de benim ekonomik varmış. Soru ne diyor bize? Pastanede elindeki tüm çikolataları bu kurala göre satarsam elde edeceğim en düşük gelir nedir demiş. En düşük gelir için ben x'i bir alabilirim herhalde ama birden daha az alamam.
Premium paketi on beş işte buçuklu falan çıkacak. Paket sayısı buçuklu olamaz. Gelirime bakayım öyleyse. on beş çarpı iki yüz kırk, on çarpı iki yüz seksen sekiz, altı çarpı üç yüz olacak burası. altı kere üç on sekiz, bin sekiz yüz lira, iki bin sekiz yüz seksen lira. Şimdi buna bakalım. on beşte yirmi dördü çarp-, çarpacağız. Ee, beş kere dört yirmi, elde var iki, beş kere iki on, on iki. Ee, buraya da yirmi dördü yazalım. üç yüz, üç bin altı yüz lira. Evet. üç bin altı yüz de buradan oldu. Şimdi toplam gelirimize bakalım. sıfır, sekiz, on altı, altı daha yirmi iki, altı, yedi, sekiz, sekiz bin iki yüz seksen lira olacak. Nerede bu? B seçeneği. Güzel arkadaşlar. Ben bu soruyu öğretici soru derim. Tamam, çok zor bir soru değil ama güzel, e, bizi yetiştiriyor, ilişkiler kuruyor. Onunla bunun ilişkisini görüyorum. İşte ortak katları görüyorum. Sayılara olan aşinalığım artıyor vesaire. O yüzden güzel bir soru. Geçelim bir sonraki soruya. Bir okulda yapılan yemekhane anketinde öğrenciler beslenme tercihine göre vejetaryen, hepçil yani vejetaryen olmayan olarak iki gruba ayrılmıştır. Ayrıca öğrencilerden bazıları günlük okul yemeği alırken bazıları almamaktadır. Bu durumda aşağıdaki tabloda verilmiş. Sınıfta toplam elli öğrencimiz var. Şu elliyi şuraya bir yazalım. Ayrıca yemek almayan vejetaryen öğrenci sayısı, bu nedir? on altı. Ee, yemek alan hepçil öğrenci sayısının, o da şu, iki katından iki fazladır. Yani A artı dörtün iki katını alacağım. Sonra artı iki ekleyeceğim. İçeriye dağıtalım bunu. iki A artı sekiz artı ikiden iki A artı on eşittir on altı olur. iki A eşittir altıdan A eşittir üç olarak çıkar. Şurası üçmüş. Buna göre yemek almayan hepçil öğrenci sayısı, şunu bulacağız şimdi. Şimdi tabloda burası üç çıktı. Şurayı temizleyelim. A'yı üç biliyoruz artık. Burası üç ise üç, dört daha burası yedi. Şurası on yaptı. on altı da burada yirmi altı kişi varmış. Toplam elli kişi vardı. ondan altı çıktı dört. dörtten iki çıktı iki. yirmi dört tane öğrenci demek ki yemek almayan kişiymiş. Cevap C seçeneği. Güzel bir soru, öğretici bir soru olduğunu düşünüyorum. Hatta ben bu soruya kalp bile veririm arkadaşlar. Ben bu soruya kalp verdim diyorum. Sevdim bu soruyu. Peki devam edelim. Tablo okuma anlamında güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Peki daha zor sorularımız var ama. Aşağıda bazı içeceklerin yüz mililitresinde bulunan şeker miktarı gram cinsinden verilmiştir. Seher bu içeceklerden ikisini seçerek iki yüz elli milim ve yüz elli milim olarak karışım hazırlıyor. Hazırladığı bu karışımların toplam miktarı yetmiş sekiz gram olduğuna göre Seher'in seçtiği içeceklerin sayısı aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözmek sayılarla aramızın iyi olmasıyla ilgili. Yani yüz, yüz elli, iki yüz elli bunların e, mesela ellinin katı gibi düşünerek çözersem daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani yüz mililitredeki şeker sayısı e, miktarını vermiş ama ben bir de bunu mesela elli yaparsam beş kere beş iki yüz elli, beş kere üç yüz elli yorumlarını daha iyi yaparım. Ne yaparım? Ee, miktarı yarıya düşürdüm. elliye çektim. O zaman şeker miktarı da yarıya düştü. sekiz oldu, dokuz oldu, on iki oldu ve altı oldu. Güzel. Şimdi ben iki yüz elli milim ne demek? beş katı demek. Şunu beş ile çarpayım. altmış yaptı değil mi? Ee, diğeri de yüz elli milim. üç ile çarpmam demek. E, o zaman on altıyı da üç ile çarpayım. altı kere üç on sekiz topladım. yetmiş sekiz. Yani e, küçük bir değişimle daha hızlı soruyu yorumlayabildim. Cevap A seçeneği oldu. Ayran gazoz sorusu oldu. Ben soruyu özellikle güzel soru olduğunu düşünüyorum. Ee, düşündürücü mü diyelim, havalı diyorum ya. Bu soruyu çözmek gerçekten çok havalı. Cool bir soru bence. Geçelim bir sonraki soruya. Geçemedik, bitti. Güzel. Sevgili arkadaşlar, hep söylüyorum, devam ediyorum. Sayı problemleri bitene kadar asla durmayın, devam edin.